İnternet milyarlarca insanın her gün girdiği devasa bir kütüphane gibidir. Çoğumuz bu kütüphanenin sadece aydınlık vitrindeki kısmında dolaşırız. Sosyal medya, haber siteleri, videolar. Ancak bu dijital okyanusun derinliklerinde sadece çok az kişinin fark edebildiği, hatta fark etse bile anlamlandıramadığı kapılar vardır. Bu kapıların arkasında ise modern dünyanın en büyük gizemlerinden biri yatmaktadır. Bir işe alım süreci mi, bir istihbarat örgütünün testi mi, yoksa dünyayı değiştirmeyi amaçlayan gizli bir tarikat mı? Bugün internet tarihinin en karmaşık, en zeki ve hala tam olarak çözülememiş bulmacasını konuşacağız. Cicada 3301. Her şey 4 Ocak 2012 tarihinde başladı. İnternetin en kaotik ve kontrolsüz forumlarından biri olan 4chan'in teknoloji ve paranormal olayların tartışıldığı sayfasında isimsiz bir kullanıcı tarafından siyah bir görsel paylaşıldı. Görselin üzerinde beyaz harflerle yazılmış basit bir mesaj vardı. Mesajda şunlar yazıyordu. Merhaba, biz oldukça zeki bireyler arıyoruz. Onları bulmak için bir test hazırladık. Bu görselde gizlenmiş bir mesaj var, onu bulun, o sizi bize giden yola götürecektir. Bu testi tamamlayabilen o az sayıdaki insanla tanışmayı dört gözle bekliyoruz. İyi şanslar ve imza 3301. İlk bakışta bu, internette her gün görülen binlerce sahte gönderiden, trollerin hazırladığı basit şakalardan biri gibi duruyordu. Çoğu insan bakıp geçti. Ancak meraklı birkaç kişi bu görseli indirip incelemeye karar verdiğinde işin rengi değişti. Görseli basit bir metin düzenleyiciyle açtıklarında karmaşık kodların arasında saklanmış anlamlı bir cümle buldular. Tiberius Claudius Caesar. Bu isim rastgele seçilmemişti. Roma İmparatoru Claudius'a bir göndermeydi ve şifreleme dünyasında çok bilinen Sezar şifrelemesi ne işaret ediyordu? Bu ipucunu çözenler bir sonraki aşamaya, yani bir web sitesine ulaştılar. Ancak bu web sitesinde onları tebrik eden bir mesaj yerine alaycı bir ördek fotoğrafı karşıladı. Fotoğrafın altında şöyle yazıyordu: Sadece tahmin ederek buraya kadar gelemezsin. Yanlış yoldasın. Çoğu kişi burada pes etti. Bunun bir şaka olduğunu düşündüler. Ancak gerçekten zeki olanlar, yani Cicada'nın aradığı o seçilmiş kişiler, ördek fotoğrafını da analiz etmeleri gerektiğini anladı. Görselin içinde steganografi, yani veri gizleme yöntemiyle saklanmış başka bir kod daha vardı. Bu kod onları Reddit'te bir foruma, oradan da Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletindeki bir telefon numarasına yönlendirdi. Evet, dijital dünyada başlayan bulmaca artık gerçek dünyaya sıçramıştı. Numarayı arayanlar mekanik ve ürkütücü bir ses kaydıyla karşılaştılar. Ses onlara şunları söylüyordu. Çok iyi, başardınız.
Orijinal görseldeki 3 asal sayıyı bulun ve bunları çarpın. Bulduğunuz sonuç sizi bir sonraki durağa götürecek. İyi şanslar. 3301. Bulmaca giderek zorlaşıyordu. Matematik, kriptografi, tarih, edebiyat ve hatta Maya numerolojisi. Cicada 3301, katılımcıların sadece bilgisayar bilgisini değil, genel kültürünü ve zekasını da sınıyordu. Ancak asıl şok bir sonraki aşamada yaşandı. Bulmacayı çözenlere bir koordinat listesi verildi. Bu koordinatlar tek bir ülkeyi değil, tüm dünyayı kapsıyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Polonya, İspanya, Güney Kore, Avustralya. Katılımcıların fiziksel olarak bu konumlara gitmesi gerekiyordu. Ve gittiklerinde elektrik direklerine, duvarlara veya telefon kulübelerine yapıştırılmış, üzerinde Cicada'nın sembolü olan Ağustos böceği resmi ve bir QR kodu bulunan kağıtlar buldular. Bu artık bodrum katında yaşayan tek bir hacker'ın işi olamazdı. Bu organizasyonun dünya çapında üyeleri, kaynakları ve kusursuz bir planı vardı. QR kodlarını taratanlar Deep Web üzerinde gizli bir siteye yönlendirildi. Ancak bu siteye herkes giremedi. Cicada, belirli bir sayıya ulaşıldığında siteyi kapattı ve şu mesajı yayınladı: "En iyileri istiyoruz, takipçileri değil." Tam bu noktada hikayenin en gizemli ve en somut karakterlerinden biri sahneye çıkıyor. Takma adı Tekkel. Bu bulmacayı çözen yüzlerce kişi arasından son aşamaya kadar gelmeyi başaran nadir insanlardan biriydi Tekkel. Henüz 10'lu yaşlarında İsveçli bir bilgisayar dehasıydı. Deep Web'teki o gizli siteye girdiğinde karşısına çıkan sadece bir tebrik mesajı değildi. Cicada ondan özel bir yazılım geliştirmesini istedi. Tekkel bu süreçte örgütle şifreli mesajlaşma yoluyla iletişim kurdu. Anlattıklarına göre Cicada üyeleri ona "Biz tiranlığa, baskıya ve sansüre karşıyız" demişlerdi. Ancak Tekkel bir süre sonra bu grubun ideolojisinden ve ondan istedikleri şeylerden rahatsız olmaya başladı. Ve bir gün Tekkel sessizliğini bozdu. Cicada'nın ona gönderdiği bazı özel kodları ve konuşmaları internete sızdırdı. Ancak bu sızıntıdan çok kısa bir süre sonra Tekkel internet aleminden tamamen silindi. Sosyal medya hesapları kapandı, forumlardaki yazıları silindi. Kimi onun devlet tarafından susturulduğunu, kimi ise Cicada tarafından cezalandırıldığını iddia etti. O günden sonra ondan bir daha haber alınamadı. Tam herkes olayın bittiğini düşünürken tam bir yıl sonra 5 Ocak 2013 tarihinde Twitter'da yeni bir mesaj belirdi. "Merhaba, Epifani sizi bekliyor, haccınız başladı." İkinci tur başlamıştı ve bu seferki bulmacalar çok daha zordu. İşin içine Liber Primus, yani birinci kitap adı verilen tamamen rünik alfabeyle yazılmış şifreli bir kitap girdi. Bu kitap sıradan bir şifreler dizisi değildi. Adeta dijital bir kutsal kitaptı. Peki bu kitabın içinde ne var? Neden bu kadar önemli? Liber Primus sadece bilgisayar kodlarından ibaret değil. İçinde Gematria denilen eski bir Yahudi sayı ilmi kullanılarak gizlenmiş felsefi mesajlar barındırıyor.
Kitabın çözülebilen sayfalarında Cicada'nın dünyaya bakış açısı anlatılıyor. Onlara göre yaşadığımız bu dünya bir simülasyon, bir yanılsama ve insan ancak bilgiye ulaşarak, yani onların testlerini geçerek bu simülasyondan kurtulabilir ve tanrısal bir forma ulaşabilir. Kitapta Nietzsche, Jean-Paul Sartre ve Zen Budizminden alıntılar var. Kitabın en ürkütücü yanı ise şu an bile büyük bir kısmının çözülememiş olması. Cicada topluluğu bu kitabın tamamı çözüldüğünde internetin veya belki de dünyanın kaderini değiştirecek bir kıyamet anahtarının ortaya çıkacağına inanıyor. Cicada 3301 sadece zeki insanları aramıyordu. Onlar bilginin özgürlüğü, mahremiyet ve sansürsüz bir dünya ideolojisine inanan dijital çağın savaşçılarını arıyor gibiydi. Verdikleri ipuçlarında sürekli William Blake'in şiirlerine, Zen Budizmine ve okültizme atıflar vardı. Kendilerini tırtıldan kelebeğe dönüşen bir yapı olarak tanımlıyorlardı. 2014 yılında üçüncü ve son bir çağrı daha yapıldı. Ancak o günden sonra Cicada derin bir sessizliğe gömüldü. Yıllar içinde binlerce kişi taklit bulmacalar yayınladı. "Biz Cicada'yız" dedi ama hiçbiri PyGPy imzasını, yani Cicada'nın dijital parmak izini doğrulayamadı. Peki kim bu insanlar? Teoriler muhtelif. En popüler teori bunun CIA, NSA veya MI6 gibi bir istihbarat servisinin işe alım süreci olduğu yönünde. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz istihbaratı, ünlü şifre çözücü Alan Turing ve ekibini bulmak için gazetelere benzer bulmacalar vermişti. Ancak Cicada'nın ideolojisi devletlerin her şeyi izleme politikasına tamamen zıt. Onlar gizliliği ve anonimliği savunuyorlar. Bu yüzden bir devlet kurumu olmaları zor. Diğer bir teori, bunun küresel bir banka veya büyük bir teknoloji şirketi olduğu. Ancak bulmacaların hiçbirinde para veya ticari bir amaç güdülmedi. En güçlü ve belki de en korkutucu teori ise şu. Cicada 3301 gerçekten de dünyayı değiştirmeyi amaçlayan, hükümetlerden ve şirketlerden bağımsız, kripto anarşist bir yeraltı örgütü. Ve şu an bizim haberimiz bile olmadan internetin altyapısını, finansal sistemleri veya dijital güvenliği yeniden şekillendiriyor olabilirler. Belki de Bitcoin gibi kripto paraların arkasındaki beyin takımı onlardır. Ya da WikiLeaks gibi yapıların koruyucusu. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bulmaca hala bitmedi. Liber Primus kitabının büyük bir kısmı hala çözülemedi. Cicada'nın son mesajı şuydu: Yolculuk devam ediyor. Sayfaları çözün. Yani şu an bu videoyu izlediğiniz şu saniyede bile dünyanın dört bir yanındaki kriptograflar, bilgisayar mühendisleri ve meraklı zihinler o kitabın geri kalanını çözmek için uğraşıyor. Çünkü kitabın tamamı çözüldüğünde Cicada'nın geri döneceğine ve nihai amacını açıklayacağına inanılıyor. Belki de bu video sizin için de bir başlangıçtır. Belki de o zeki birey sizsinizdir.
Ekranınızdaki piksellerin arkasında, dinlediğiniz bir şarkının frekanslarında veya sokağınızdaki bir duvar yazısında bir ipucu sizi bekliyor olabilir. Belki de bu videonun karşınıza çıkması bir tesadüf değildir. Eğer aradıkları o zeki birey sizseniz veya sadece bu dijital avı desteklemek istiyorsanız videoyu beğenin. Tavşan deliğinin ne kadar derine indiğini görmek ve sıradaki gizemi kaçırmamak içinse kanala abone olun. Unutmayın, herkes bakar ama sadece seçilmişler görür.